Cumhurbaşkanı Erdoğan'la CHP lideri Özgür Özel gelecek hafta bir görüşme gerçekleştirecek. Bu görüşmeye eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan tepki geldi. Kılıçdaroğlu, sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir ifadelerini kullandı. Eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, yeni Genel Başkan Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme talebine itiraz etti. Kılıçdaroğlu, bu düzenin kurucusu sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir ifadesini kullandı.
Efendim bir tokalaşma alabilir miyiz? Sayın Genel Başkanım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Ardından açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, benimle bir görüşme talepleri oldu. Önümüzdeki hafta bir araya geleceğiz ifadelerini kullandı.
Benimle bir görüşme talepleri oldu. İnşallah en kısa zamanda bir araya gelişi de gerçekleştiririz.
Özel ise konuya ilişkin muhalefetin en sertini yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın ama nezaketi ve müzakereyi terk etmeyeceğiz dedi.
Randevuyu talep ettikten sonra randevu netleşirken görüşmenin içeriğine, yürütümüne yönelik olarak da devlet geleneklerine uygun, siyasi kültürümüze uygun bir şekilde belki kısa bir ön müzakere yapar arkadaşlar. Ardından görüşmeyi gerçekleştiririz.
Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda bu gelişmeye tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu mesajında bu düzenin kurucusu sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir ifadelerine yer verdi.
Arkadaşlar ne yaptınız ya?
Bunun üzerine CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'dan da bir açıklama geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi geçmişten bu yana tüm siyasal partilerle görüşen tek siyasal partidir. Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Biriyle oturup toplantı yapmak, onu bir görüşmeye davet etmek ya da onun görüşmesine icabet etmek, onunla mücadele etmemek anlamına gelmiyor. Lütfen bu tavrımızı çok iyi bilsin.